E, buradan e, şuraya gelsek Recep Hocam, e, siz e, yaşadığınız bölgede Nilüfer'de bu doğa ve yaban hayatı açısından neleri eksik gördüğünüzde bu derneği kurmayı düşündünüz?
Aslında bu durum derneği kurmadan önce de eksikleri veya yapabileceklerimizi görüyorduk. Şu an bu derneğimizin üyesi olsun, derneğe gönül veren arkadaşlar olsun, hepsi de dernek öncesinde de doğa adına çalışmalar olan kişilerdi. Ee, bazen oturuyoruz, haydi bir e, şuradaki bir iki ağaç fidanını gidelim uygun bir yere dikelim. Veya e, insanların zarar verebileceği yerde bir hayvanı görünce onu bir uzaklaştıralım. Ya da e, en azından evimizin kenarına bir su yalağı koyalım. Veya e, iyi kötü. Biz zaten kendimiz de arkadaşlarla evcil hayvanlar da besledik. Yani önceden de zaten bununla uğraşıyorduk. Daha çok derneği kurma sürecine bizi iten, e, bizim yaptıklarımızdan daha çok e, çevremizde yapılmayanları görmemizle alakalı.
Derneği ne zaman kurdunuz?
Derneği e, Ağustos iki bin on üç.
Hmm. Bir seneyi yeni doldurdunuz daha.
Ağustos ayı içinde. Evet, tam gününü hatırlamıyorum şimdi.
Hı hı.
Ağustos iki bin on üç.
Ama dediğiniz gibi bunun ki tabii ki bir ön hikayesi var.
Tabii.
Yani yıllar öncesine dayanan. Onu da şuradan biliyorum. Tabii ki e, eksik olmayın. Önceki görüşmemizde arkadaşlarınıza, diğer arkadaşlarımıza da tanışmış olduk o vesileyle.
Tanıdık, evet.
Onlarla da güzel bir sohbetimiz oldu. Nerede oldu? Tabii ki Tavas'ın o meşhur güzel bağ pazarında e, çaylarımızı yudumlarken orada bir ön sohbet yapma şansımız oldu.
Bağ Pazarı.
Orada e, Mehmet kardeşimiz vardı. E, bir de evet Salim Şeşen, tabii onlardan da bahsedelim.
Mehmet Sinkil, Salim Şeşen.
Onlar da oldukça donanımlı arkadaşlardı o gün. Gerçekten onlara da hayran oldum. Ee, ama programımızın içeriği gereği şu an için iki kişi çıkartabiliyoruz. Onlara buradan da selamlarımızı göndermiş olalım. Oradan şuraya geleceğim. Ee, tabii ki bu bir yıl önce kuruldunuz ama bunun önceki yıllara dayanan, arkadaşlara dayanan bir hikayesi de var.
Evet.
Ondan biraz bahsedebilir misiniz Recep Hocam?
Zaten önceden konuştuğumuzda da gördün, bizim derneğimizin şu anki üyeleri daha yeni kurulduk. Yaşları birbirine denk, yani birbirini çocukluktan beri tanıyan kişiler. Biz o yüzden çocukluğumuzdan beri neler yaptık, neler yapmadık, ne eksikler var, bunların hepsini bildik, gördük. Yani ne diyebiliriz? Biz genelde işte tabii internet kafe kültürü yoktu biz çocukken. Arkadaşlarla ne yapalım diye düşündüğümüzde yürüyüşe giderdik. İşte ovaya giderdik, oradaki ağaçlara, bitkilere bakardık. Veya bir böcek ilgimizi çekerdi. Hatta bunu konuştuğumuzda söyledik, çocukken gördüğümüz bazı böcekleri şu an göremediğimizi anladık. Demek ki bir orada nesilleri artık daha mı yerleşim yerlerinden uzaklaştı ya da biz mi görmemeye başladık bilmiyoruz. Niye olduğunu bir bu konuda tespitimiz yok. Ama bu işin derneğe gitme süreci, yani ben o dernek kurma sürecini söyleyeyim isterseniz.
Daha çok e, negatif yapılanlar bizi buna itti. E, şu an ben ne kadar doğru olduğunu bilmiyorum. Kesin bu böyledir dememek kaydıyla bir örnek üzerinden gidersek, e, biz e, bizim dağlarda, özellikle Bozdağ'da e, ardıç ormanları var. Bu ardıç da değerli bir ağaç. Bu Orman Bakanlığı tarafından epey bir korunuyor zaten. Fakat biz şöyle bir şey duyduk. E, buradan izinsiz ardıç kesen bir kişi tespit ediliyor ardıç kestiği. Fakat bir şekilde bunun doğaya verdiği zarar görmezden geliniyor ya da araya kaynatılıyor, öyle diyelim. Biz bunu duyunca bu süreçlere bireysel olarak tepki verdiğimizde bir netice alamadığımızı gördük.
Hı hı.
İşte bu kişi şunu şunu yapmış veya şöyle zarar vermiş dediğimizde bundan resmi bürokrasi içinde fazla bir ilerleme kaydedemiyoruz. E burada biz nasıl ciddiye alınabiliriz? Bir şey tespit ettiysek veya bir bilgi edindiysek, bir sivil toplum kuruluşu olursak bu verdiğimiz tepkinin veya fikirlerimizin dinlenebileceğini düşündük. Derneği de o yüzden bir an önce kuralım ve faaliyetlere başlayalım diye ortaya çıktı.